Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe formalarını puanlayacağız, tanıyacağız, anlatacağız, yorumlayacağız. Haydi başlayalım. Arkadaşlar bu forma böyle. Bu forma deplasman forması. İç saha formasını almadım. İç saha forması da çok güzel. Burada Puma logosunu koymuşlar. Fenerbahçe logosu koymak yerine Fenerbahçe'yi çizip içine koymuşlar. Ve tabii ki de göğüs sponsorluğumuzu kaç yıldır yapan Avis. Burada da nesine.com, burada da nesine.com her yerlerde. Puma sponsorumuz, bu sezonki sponsorumuz Puma. Avis de her zamanki gibi göğüs sponsorluğumuz. Bunda gördüğünüz gibi logo her yerde var. Ama arkada da şöyle küçük bir logo var. Gördüğünüz gibi. O logoyu almışlar. Arkadaşlar şimdi üstümde görün. Arkadaşlar bu bana biraz küçük oldu ama oldu yine de. Arkadaşlar bu formaya 10 üzerinden 8 veriyorum. Bu çok güzel bir forma. Herkesin beğendiği bir forma ve çubukları özellikle çok kaliteli ve güzel bir forma. Yine göğüs sponsorluğumuz Avis bunda da nesine.com. Fenerbahçe yine Puma sponsor olmuş. Burada gördüğünüz gibi orijinal. Çok kaliteli, çok detaylı bir forma. Zaten görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi yine Atatürk imzalı Halley sırt sponsoru gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada niye 10 numara yazmıyor? Soran olursa 1 ve 0, 1 rakamı vardı ama 0 rakamı yoktu. <laughs> Harika bir kumaşı var. Mükemmel bir forma gerçekten. Böyle yazıları falan pürüzsüz. Harika. Arkadaşlar şimdi formayı giyeceğim. <laughs> Arkadaşlar nasıl durdu? Harika bir forma. Bana da harika duruyor tabii ki de. Gördüğünüz gibi. Müthiş. Vallahi böyle bir forma çıktığın an aldım. Bu forma çünkü çok güzel gerçekten. Şimdi en iyisine geçiyoruz. Ay buna puanlıyorum. Bunu 10 üzerinden 10 veriyorum. Ve arkadaşlar efsaneye geçtik. Bu çok güzel bir harika, müthiş. Geleceklerin yani çıktıkların en iyi formalarından biri bu. Gördüğünüz gibi çubuklarının kumaşı her yeri harika bir şey bu.
Çok gerçek, çok rahat ve gerçek, çok böyle kumaşı iyi öyle. Bu sefer göğüs sponsorluğumuz Otokoç oldu. Hala Puma bizi bırakmadı. Nesine.com'da öyle ve S-Spor'a, Savi Spor'a sponsor olduk. Arkadaşlar bu harika bir forma. Gördüğünüz gibi sarı ve lacivert çubuk böyle bayağı baskılı böyle. Çok iyi. Gerçekten ben böyle forma çıkmaz artık bence. Böyle forma çıkmaz. 5 yıldızlı. Şuraları biraz plastik gibi dokunduğumuzda anlıyoruz ki. Ama gerçekten o yanı bile çok güzel. Her şeyi, her yere. Gördüğünüz gibi yani mükemmel bir forma bu. Böyle bir forma çıkmaz. 100. yıl Fenerbahçe. Mükemmel. Halle yine sırt sponsorluğumuz. Arkadaşlar gerçekten böyle bir forma bir daha çıkamaz. Naylonları falan, çubukları bir de çoğunluğu ya. Benim bu çok hoşuma gidiyor çoğunluğu çubuk olduğunda. Ve gerçekten forma harika. Böyle yanları beyaz, bu kumaşları çok iyi. Gerçekten en beğendiğim çıkan formalardan biri. Arkası. Arkasında arka yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Mesela bir dakika. Şu anda buna baksak ya da şu üstümdekine baksak bunların ikisinin toplamı bunu geçemez. Bu en iyisi şu anda. Arkadaşlar şimdi bunu deniyorum. Arkadaşlar çok güzel oldu gerçekten. Üstüme de çok iyi uydu. Gördüğünüz gibi harika bir forma. Bu da yeni sezonun mükemmel bir forması. Yani artık demeye bir şey kalmadı. Çok tek kelimeyle harika bir forma. Anlatmama bile gerek yok. Mükemmel yapısı. Harika yapmışlar bu sezonki formayı. Şimdi kapanış yapalım. Arkadaşlar bugün çocukluk aşkım olan Fenerbahçe'nin formalarını denedim. Fenerbahçe'yi gerçekten çok seviyorum ve benim olmazsa olmaz takımlarımdan biri, tek aşkım, tek gerçeğim Fenerbahçe. Takımım, canım takımım Fenerbahçe, hiçbir şeyle değişmem. Fenerbahçe en büyük takım. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımı şuraya koyuyorum. Takip etmeyi unutmayın.